Bir kere öncelikle siyasi partilerle ilgili çok ciddi kaygılarım var. Demokrasinin temel kuralı siyasi partilerdir. Türkiye'de 164 siyasi parti var. Son dönemlerde doğurganlık oranı konuşuluyor da asıl kısırlaştırma siyasetten başladı. Adeta bu siyasi partiler yasası biraz önce de siz zikrettiniz, kışlaya çevirdi siyasi partileri. Ne demektir? Ortak akıl egemen olmuyor. Yani kim sabah kalkıyorsa istediğini yapıyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başladığı günden itibaren takımı var. Takımıyla başlamış, takımıyla bitirmiş. Yine ondan sonraki süreçlere baktığınızda ta 80'lere kadar ne zamanki 12 Eylül'den sonra siyasi partiler yasası değişti, tayinli atamalı sistem olunca Türk siyaseti maalesef lime lime oldu. Hele sol siyasal sürece baktığımızda en üretken, öylesine şeyler çıkarmışlar ki, örneğin rahmetli Ecevit döneminde toprak kullananı, toprak işleyeni, su kullananın, işte açma kapama eylemi, duran adam eylemi, çokça eylemler şey söyleyebilirim. Bu sadece CHP için değil, aynı zamanda AK Parti de aynı sıkıntı yaşıyor. Mesela AK Parti'nin sloganlarına bakın. Hayaldi gerçek oldu. Evet, hayaldi gerçek oldu. Kimin aklına gelirdi bir tane ekmeği, 1 liralık ekmeği 15 liraya alacaksın? Evet, hayaldi gerçek oldu. Yani yine yaparsa AKP yapar. Maalesef üretemiyor. Üretimden yoksun, ortak akıldan yoksun olunca liderin iki dudağı arasındaki işlerden maalesef bu çıkar. Cumhuriyet Halk Partisi gibi bu kadar köklü birinci parti olmasına da gerek yok. Türkiye coğrafyasında her tarafta örgütlü olan bir siyasi parti bir gün karar alıp ertesi gün 1 milyon, hele böyle bir iklimde 1 milyon insanı bulamıyorsa, toparlayamıyorsa o zaman oturup düşünecek. Evet, bir tomografi çekmemiz lazım. Ne oluyor? Nerede bir yanlışlık var? Nerede bir hata var? Ben İstanbul İl Başkanı iken
Tomografi sonucu kurultaya götürür mü CHP'yi peki? Şu an sizce bir tomografi çekilse?
efendim sorun kurultay sorunu falan değil. Sorun bakın ilk başladığı günden itibaren Murat da çok iyi bilir. Ben 110 bin kilometre yol dolaştım hanımefendi. 110 bin 6 yıl.
Evet.
6 yıl. Kendi imkanlarımla. Niçin? Anadolu bize niye oy vermiyor diye. Gördük ki Anadolu'da bir suç günah yok. Anadolu'yla hiçbir iletişiminiz yok. İletişiminizi sadece atmış olduğunuz sosyal medyadaki tweetle ya da bir demeçle Bu ilişki sağlamaya kalkışırsanız bu kadar olur. İlişki bizim seçmenimiz, Türk seçmeni dünyanın en politize seçmeni. Yani dünyanın hiçbir ülkesinde 365 gün siyaset konuşulmaz. Siyaset sadece seçim dönemlerinde konuşulur. Şimdi bizim insanlarımızın bu kadar politize olduğu bir yerde, biraz önce Alihan kardeşim dedi ki eylemsellik konusunda çok iddialı konuşuyorum. Ne zaman istiyorsanız yayındaki bütün arkadaşlarımı da yanıma alacağım. İstanbul'un herhangi bir bölgesinde 3 gün önce bana haber verin. Bir anda 2 saat içerisinde 30 bin, 40 bin, 50 bin insanı bir araya getirebilecek kapasite var. Bu kadar derin yoksulluğun olduğu yerde, yani 85 milyon bir ülkenin 60 milyonu son 6 yıl içerisinde bileşik olarak sosyal yardıma başvuru hale gelmişse, bu kadar yoksullaşmış bir toplumu siyasi partiler örgütleyemiyorsa, yanında duramıyorsa, duygularına dokunamıyorsa kendisini gözden geçirecek. Böyle oturduk işte kendi aramızda karar aldık, bunu yapacağız. Hayır kardeşim. Bu işin bilimselliği var. Bugün birçok firmalara baktığınızda isimlerini zikretmeyeceğim. Neredeyse tekel olmasına rağmen sürekli reklamlarını görüyorsunuz. Hafızanızı sürekli yeniliyor. Sürekli yenilemek için. Halbuki buna ihtiyacı yok. Ama siz 81 ilde aynı anda ilçeleriyle, köyleriyle, kasabalarıyla bu kadar sorunların yaşandığı bir yerde 16 milyon emekli sefalet içindeyken milyonlarca insan kira derdiyle inim inim inlerken sadece ve sadece imar çetesi, beton lobisi, ihale çetesinin mutlu olabileceği bir Türkiye'de muhalefet kendisini var edemiyorsa kendisini mutlaka bir gözden geçirmesi lazım.
Bu Gezi Parkı eylemleri sonrasında gelişen bir refleks midir? Sokağa inmemek sizce ya da örgütleme problemi midir?
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, hayır, kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil. Çok rahatlıkla biraz önce de söyledim. Yani bizim insanlarımız cesur, kararlı, yeter ki haklı olduğu mesele konusunda o size güvensin. Güven duygusunu yarattığınız zaman, akın akın milyonlarca insan peşinize gelebilir.
O zaman güven problemi var.